Ya deprem anında yatağın üzerindeydim zaten.
Allah'tan gelen eceli bekledik.
Yer dalgalanıyordu. Yani göğe inip inip neredeyse çıkıyordu.
O anda aldığım bütün tedbirleri unutuyor insan.
Yapacak bir şey yoktu. Çok korktuk.
Kalktım, etrafa baktım, deprem daha oluyordu. Herkes bağırıyor.
Bazıları diyor bu hani küçük deprem veya küçük bir olay diyor ya. İşte küçük bir olay değil.
Çok kötü korktuydum.
Binalar yıkılıyordu hep yanımızda.
Allah'a şükür babam vardıydı. Kucağına yatırdıydı, kaçtıydı benden.
Çok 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 büyük bir şeydi. Sanki dünyanın sonu gelmiş gibi.
Yine bugünümüze şükrediyoruz. Şu an Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde bulunan çadır kentteyiz. Devletimiz sağ olsun. Allah devletimize zeval vermesin. Burada bizim her ihtiyacımızı karşılıyor.
Hasene ile ilgili bir şey konuşacağım. Öncelikle gelen abilerimize teşekkür ederim. Bize böyle bir vakfın olduğunu tanıttıkları için. Değmeyen insanlara, uzak olan dünyanın öbür ucundaki ülkelere ulaşıp onlara yardım ettikleri için. Bizim abilerimiz bize örnek olacak harekette yardımlar ulaştırıyorlar. Allah sizden razı olsun. Gönderenden de, gönderilenden de, gidenden de, gelenden de sizlerden çok teşekkür ederiz.
Allah be!
Allah herkesten razı olsun. Almanya'dan gelen abilerimden de razı olsun. Çok seviyoruz size.
Almanya'dan gelen abilerimden hepsinden Allah razı olsun. Almanya'ya buradan selamlar gönderiyorum.